Britanya kıtasında milattan önce elli beş ile dört yüz dokuz yılına kadar Roma hakimiyeti vardır. Bu tarihten itibaren Anglar, Saksonlar ve Jütiler Britanya'yı yani İngiltere'yi ele geçirirler. Bu kavimlerin kökeni de Cermen ırkına dayanır. Bugünkü İngiliz milletinin çekirdeğini meydana getiren bu kavimler yaklaşık beş yüz ile bin altmış altıya kadar bir Anglo-Sakson döneminden bahsedilir. Anglo-Saksonlar Cermen kabilelerinden Almanya'nın kuzeyi Danimarka bölgesinde yaşıyorlardı. Bu bölgeden Britanya'ya indiler ve buradaki yerel halk olan Keltleri daha batıya doğru uzaklaştırdılar. Anglo-Saksonlar bu bölgeye yerleşirken Vikinglerin istilasına uğrayacaklar ve bu bölgede mücadele edeceklerdir. Britanya adası yani günümüzde İngiltere dört yüzden başlayarak yedi yüze kadar Anglo-Saksonlar döneminde Hristiyanlaşmıştır. Vikingler ve Normanların etkisiyle pek çok Fransızca kelime İngilizceye geçmiştir. İngilizce, Britanya adasında Kelt-Germen kökenli İskandinav dilleri ve Fransızca oluşan bir dil haline geldi. İngilizler, Vikingler, Anglo-Saksonlar, Keltler ve Normanların karışımından meydana gelen bir halktır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.